Tamam. Siz yapın giriş isterseniz.
Kıymetli hocalarım, değerli öğrencilerimiz ve işletme temsilcimiz, Covid on dokuz pandemisi sebebiyle bu sene çevrim içi uzaktan gerçekleştirdiğimiz İstihdam Fuarı'na hoş geldiniz. Bugün HAVAŞ'ı temsilen Yolcu Hizmetleri ve Harekat Müdürü Sayın Mehmet Hisar kıymetli vaktini değerli öğrencilerimiz için ayırdı. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Onur Bey, çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Gerçekten güzel bir e, platform oluşmuş. Keşke Covid olmasaydı da yüz yüze e, bunları yapıyor olsaydık e, daha iyi olurdu ama bugünlerde bir şekilde geçecek. Geçecek kısmetse.
İnşallah.
E, İnşallah. Şimdi öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. Tüm hocalarıma ve arkadaşlarıma. E, HAVAŞ hakkında bugün size kısa bir bilgilendirme yapacağım. Önce kendimden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan birde Eskişehir Havacılık Okulu'na girdim. Mezun olur olmaz e, HAVAŞ'a girdim. doksan altıdan beri de HAVAŞ'ta, Dalaman'da, İstanbul'da, Antalya'da çalışmaktayım. E, kısa bir sunum yapacağım önce size PowerPoint slaytı üzerinden. Bunun üzerinden daha sonra da bir video e, görselinden sonra beraber soru cevaba geçebiliriz. Ben bir ekran paylaşımı yapayım sizlere.
Tabii, nasıl isterseniz.
Şuradan alıyorum. Ekran herhalde şurada geliyordur herkese. Şimdi HAVAŞ'ın e, ne olduğunu bence genç arkadaşlar çoğu biliyordur ama bazı kesim insanlar HAVAŞ'ı otobüs firması olarak düşünmekte. Evet var, HAVAŞ'ın bir otobüs e, yan kuruluşu da var. Ama bizim esas e, iş sahamız, sektörümüz uluslararası kurallara ve şirketlere bağlı olaraktan yer hizmetleri. Havalimanında gelen giden bütün yolcu ve yolcu ilgili bütün işlemleri biz yapan bir firmayız. Sektörümüz bizim Türkiye'de üç firma olaraktan e, yapılmakta. En eskisi HAVAŞ. Şöyle, bu da e, ekrandaki resmimiz de yeni yapılan Airbus üç yüz elli dokuz yüz serisinin e, ilk Türkiye gelişinden e, bir resim. Bunu kullanıyoruz bugünlerde. Başlayacak olursak, buna slide sunum akmadı. Şöyle akıyor, evet. Ee, dediğim gibi Türkiye'deki e, handling şirketlerinden birisiyiz, yer hizmetleri şirketlerinden birisiyiz. E, oldukça kalabalık bir şirketiz. Tüm Türkiye olaraktan ve yurt dışı iştirakları, iştiraklarla beraber e, üç bine yakın bir sayıya ulaştık personel olaraktan bugünlerde. İlk kuruluşumuz bin dokuz yüz otuz üç yılında e, Türk Hava Yolları hizmet vermek amacıyla kurulmuş bir kamu iktisadi teşebbüsüydü. K İ T adı altında. E, tabii ilerleyen yıllarda özelleştirme sektöründe biz de e, payımızı aldık. Şurada bir geldi.
Evet. seksen altı yılında e, Havaş'ı devlet e, USAŞ adı altında ayırıp HAVAŞ USAŞ iki farklı firma yaptılar. USAŞ ikram bölümüne geçti. E, HAVAŞ ise hizmetleri kısmına geçti. Daha sonraki yıllarda doksan beş yılında özelleştirmeye geçtikten sonra özel şirketler tarafından HAVAŞ yönetimi e, devralındı. En son e, T A V Holding, T A V Grup tarafından e, Havaş'ın yüzde yüz hissesine sahip oldu. T A V Grup da kendi hisselerini Fransız A D P e, firmasıyla paylaştı. Şu an aslında bakarsanız T A V Grup'a bağlı uluslararası bir şirket konumundayız. Yıllık seksen dokuz milyon e, civarında e, yolcuya hizmet vermekteyiz. E, yirmi bir havalimanında şu anda HAVAŞ var. Oldukça karlı bir sektördeyiz aslında bakarsanız. Şu anda aktif olaraktan e, otuz bir havalimanında iki yüzden fazla farklı hava yolunun işlemlerini yapmaktayız. Burada da e, bulunduğumuz e, hangi ülkelerde ortaklık yaptığımız gözükmekte. Makedonya'da holding üzerinden, T A V Holding üzerinden terminal işletmesinde e, söz sahibiyiz. Latvia, Riga'da e, yer hizmetleri yapan bir şirketin aynı zamanda e, büyük ortağıyız. Yine Gürcistan'da e, havalimanı terminal binasında teknik olarak da bulunmaktayız. Arabistan'da ve Tunus'ta ise e, HAVAŞ olaraktan yine hizmet vermekteyiz. Türkiye'de ise e, yirmi dokuz tane havalimanında büyüklü küçüklü HAVAŞ olarak hizmet veriyoruz. E, aynı zamanda Havaş'ın yüzde elli ortağı olduğu T G S adlı diğer hizmet şirketine sahibiz. Yüzde elli ortağıyız daha doğrusu söyleyeyim. <clears throat> Türkiye'deki e, hangi illerde olduğumuzu göstermekte. Burada e, HAVAŞ amblemi olanlar handling, e, otobüs amblemi olanlar da sadece otobüs olarak da bulunmaktayız. Örneğin Dalaman'da şu anda biz e, T G S var, biz varız, bir de otobüs işletmemiz var. Mesela İstanbul'da otobüs işletmesi yok.
Evet.
Kısaca Havaş'ın ne yaptığına bir bakacak olursak, yer hizmetleri e, yapmaktayız uçaklara. Uçakla gelip giden kargo ve e, diğer ticari malzemelerin antrepo işlemlerini yapmaktayız. Yan iş olarak da e, otobüs servisimiz bulunmakta.
Peki yer hizmetleri tam olarak ne yapar? Onun üzerinde biraz duracak olursak bir numaralı hizmetimiz yolcu işlemleri, yolcu servisi geçer. Havalimanına geldiğinizde uçağa binmek için yapılacak olan tüm işleri havayolunun adına yolcuya biz sağlarız. Check-in işlemleri, biletleme işlemleri, uçakla gelen yolcular için ise e, geliş işlemleri yapılmakta. Aynı zamanda çok sevilmeyen bir bölüm olan bagajınız kaybolmuş veya kırılmışsa onları havayoluna biz takip etmekteyiz. Yeni bagaj verilmesi veyahut da tazminatın verilmesi işlemlerini yine biz takip ediyoruz. Bunun yanında apron dediğimiz uçakların iniş kalkış yaptığı ve park ettiği bölgelerdeki her türlü işlemleri yapan bir başka birimimiz var yer hizmetlerinde. Bu da ramp servisleri, e, yükleme, boşaltma, ekip işlemleri, ekiplerin transferi, bagajların e, uçağın içine konması veyahut da e, boşaltılması, uçak temizliği gibi alt işlemlerimiz bulunmakta. Load Control Flight Operation ise hani bunlar orijinal İngilizce olduğu için daha hızlı böyle geçiyorlar. E, hava yolları Türkiye'ye uçuş yapmak istediğinde ilk önce ilk kural e, otorite, yani Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü'nden izin alınması gerekir. Hava yolları için bu hizmeti de sağlamaktayız. Akabinde havalimanında uygun park pozisyonu ve hizmet alımı tedarik yapmaktayız. Uçaklar geldiği zaman ise e, uçağın gideceği hava meydanına, destinasyona ait hava raporlarını hazırlayıp pilota verip ona göre yakıt almasını sağlıyoruz mesela. En basit söyleyişte. Son olarak yaptığımız, bu departmanın yaptığı iş ise son olarak aynı gemilerde olduğu gibi denge hesaplaması vardır. Geminin sancak tarafına fazla yüklerseniz alabora olur. Uçakların da bu şekilde hesaplama yöntemleri var. Ön tarafına fazla yüklerseniz uçak kalkamaz, pistten çıkar gider. Veya arkaya fazla yüklerseniz bu sefer de kuyruğunu sürterek e, zarar görebilir.
Kritik bir iş aslında.
Hesap, tabii, evet. Şöyle söyleyeyim. Çok detay olmasın. Uçağın içerisine yolcuyu ve yükleri öyle bir koyacaksınız ki uçak pistte hızlandı, tam burnunu kaldırdı. İki motordan birisi gayri faal duruma düştü, çalışmıyor artık. İşte o anda uçak hangi emniyetli açı havalanabilir hesabını yapıyor mesela arkadaşlarımız. Açı hesabı yapıyor aslında bakarsınız. Orada. Güzel bir, bir eğlenceli meslektir aslında. Yine demin dediğim gibi uçakta gelen kargo ve postaların e, işlemleri yapılmakta. Bunu yaparken tabii ki antrepo hizmetleri kullanılmakta. E, bu da başlı başına ayrı bir olay. Gümrükle ilgili çok miktarda prosedür uygulanmakta. Kaçakçılık olmaması için. Benim aslında orijinal e, kendi branşım kargoydu İlk okuldan çıktığımda ama sonra bu yöne doğru evrildik. Yine e, iş jetleri adını verdiğimiz business jetler, yani kendi özel uçağı olanlar veya hava taksilerinin de hizmet aldığı daha elit hizmet bölümleri de bulunmakta havalimanında. Bu işlemler de yine bizim tarafımızdan sağlanmakta. Dışarıda limuzin kiralamaya kadar gidiyor olay.
Evet, antrepo, gelen ve giden e, kargo işlemlerinin nasıl yapıldığı, kilitli e, tırlarla ülke içerisinde kargo hizmetlerinin sağlanması şu anda sadece İstanbul, Ankara, İzmir ve Antalya'da bulunmakta. Antrepo, warehousing. Otobüs hizmetleri, yani aslında bu da fena bir iş değil ama bu bizim görünen yüzümüz dediğim gibi. Yani şu anda kırk rota üzerinde yurt içerisinde yüz altmış üç araçta hizmet vermekteyiz. Kısaca yapabileceğim sunum şu anda aslına bakarsanız bu. Ufak da bir videomuz var. Daha önce e, kullanmıştık biz bunu. Tabii bu Covid'den önceki günlere ait. Covid içinde var ama şu anda bunu paylaşmak sanırım daha iyi. Geliyor mu şu anda?
Şu an gelmedi.
Gelmedi. Bir saniye.
Biz görev yaptığımız havalimanlarına inen her uçakla çocuğumuz gibi ilgileniyoruz. Onlara gösterdiğimiz hassasiyet ve özeni işimize de gösteriyoruz. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Avrupa'nın önemli şehirlerindeki havalimanlarında gece gündüz demeden çalışıyoruz. Onları karşılıyor, park ettiriyor, temizliyor, yüklerini boşaltıp yeniden uçuşa hazır hale getiriyoruz. Yolcu hizmetleri işlemlerini yaparak uğurluyoruz. Biz yolcularımızın rahatı ve konforu için durmaksızın çalışıyoruz. Teslim aldığımız kargo ve bagajları kendi eşyamız gibi sahipleniyoruz. İşin sırrının titizlikte ve özende olduğunu çok iyi biliyoruz. Yolcularımızın çıkış kapıları ve uçakları arasındaki ulaşımını sağlamakla yetinmiyor, uçak konforuna sahip otobüslerimizle havalimanları ve şehir merkezleri arasında da güvenli bir şekilde seyahat etmelerini sağlıyoruz. Seyahate çıkan yolcularımız için birçok detayı onlar adına dikkatle gözden geçiriyor, her ayrıntıyı incelikle hesaplıyoruz. Çünkü çıkılan her yolculukta en önemli anın varış noktasına ayak basılan an olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz.
Hocam, hocam bölüyorum ama görüntü yok ama.
Duyamadım ama.
Ee, bölüyorum ama görüntü yok hocam. Sadece ses geliyor.
Öyle mi?
Geliyor, ses geliyor ancak görüntü yok.
Evet.
Anladım. Kusura bakmayın. Tekrar bir daha bakalım.
Size ulaşmaya çalıştım ancak olmadı.
Abi şimdi bir şey geldi. Sizden mi gelmişti? Şu an aslında screen yaptığını söylüyor. Tekrar deneyelim.
Şu an sadece ekran paylaşımı var ancak e, video oynamıyor.
Demin test etmiştik aslında ama tekrar deneyelim.
Evet.
Şuradan.
Tekrar edeceğim.
Tamam.
Şuradan alıyorum. Şu an bunu görebiliyor musunuz? Klasör içerisindeyim şu anda.
Klasörü görüyoruz, evet. Klasörü görüyoruz.
Tamam. Şu an var mı?
Biz görev yaptığımız havalimanı
Şu an ekran geldi mi?
Gelmiyor, gelmiyor. Siz e, ekran paylaşımı yaptığınız zaman aşağıdaki o daha önce belirttiğim kutucuğa basıyor musunuz?
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki. Tekrar deneyelim.
Tamam.
Hocam, e, Ozan Kaya ben. E, isterseniz önce videoyu açıp ondan sonra ekran paylaşımı yapmayı denesin Mehmet Bey.
Tamam, deneyelim. Şu an videomuz açık.
Aslında bir on dakika önce denedik. Sorunsuz, sorunsuz çalışıyordu.
Denedik aslında. Şu anda geldi mi?
Evet, şu anda geldi.
Biz görev yaptığımız havalimanlarına inen her uçakla çocuğumuz gibi ilgileniyoruz. Onlara gösterdiğimiz hassasiyet ve özeni işimize de gösteriyoruz. Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve Avrupa'nın önemli şehirlerindeki havalimanlarında gece gündüz demeden çalışıyoruz. Onları karşılıyor, park ettiriyor, temizliyor, yüklerini boşaltıp yeniden uçuşa hazır hale getiriyoruz. Yolcu hizmetleri işlemlerini yaparak uğurluyoruz. Biz yolcularımızın rahatı ve konforu için durmaksızın çalışıyoruz. Teslim aldığımız kargo ve bagajları kendi eşyamız gibi sahipleniyoruz. İşin sırrının titizlikte ve özende olduğunu çok iyi biliyoruz. Yolcularımızın çıkış kapıları ve uçakları arasındaki ulaşımını sağlamakla yetinmiyor, uçak konforuna sahip otobüslerimizle havalimanları ve şehir merkezleri arasında da güvenli bir şekilde seyahat etmelerini sağlıyoruz. Seyahate çıkan yolcularımız için birçok detayı onlar adına dikkatle gözden geçiriyor, her ayrıntıyı incelikle hesaplıyoruz. Çünkü çıkılan her yolculukta en önemli anın varış noktasına ayak basılan an olduğunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Her geçen yıl daha çok yolcunun mutluluğunun arkasındaki gizli kahraman olmaya devam ediyoruz. Çok iyi biliyoruz ki başarımızın sırrı da işimize gösterdiğimiz bu özende ve titizlikte saklı.
HAVAŞ, önceliğimiz memnuniyetiniz.
Sanırım bu sefer olduğu gibi arkadaşlar. Sanırım bu sefer başardık galiba.
Tabii tabii gayet güzeldi.
Tamam, süper, çok sevindim. Evet, şu anda benim e, kısa sunumum bu şekilde olabilir. Varsa arkadaşlarımızın soruları, onlara tabii ki yardımcı olmak istiyorum.
Peki sunumunuz için çok çok teşekkür ederim. Şimdi öğrencilerimize dönelim. Öğrencilerimizin e, soruları varsa bu soruları iletsinler.
Tabii ki.
Bir bakıyorum daha önce yazanlar arasında. Stajyer alımını hangi birim için yapacaksınız demiş bir öğrencimiz.
Evet, o güzel bir soru. Ee, biz normal staj e, alımı yapmıyoruz. Biz stajda gerçekten kişilerin iş öğrenip işi yapmalarını e, bekliyoruz ve bu konuda biraz seçiciyiz. Sınav, mülakat, özellikle lisan konusunda mülakat yaptıktan sonra iyi arkadaşlarımıza eğitim verip eğitimden sonra sahada birebir iş yapmaları ve öğrenmelerini istiyoruz. Yine kendi staj sonrasında eğer isterler ise e, sezon çalışmaya devam edebilirler. Yani o imkanı sağlıyoruz.
Evet. Bir
Ama şu anda özellikle pandemi de söz konusu olduğu için bu sene staj alımımız olmayacak.
anladım. E, mesai sürelerini e, sormuş bir öğrencimiz. Aynı zamanda lojman karşılıyor musunuz demiş.
E, mesai süreleri şöyle, biz daha çok uyumayı çok tercih etmeyenlerle çalışıyoruz. Çünkü havalimanı uçaklar durmadığı için yedi yirmi dört sürekli geldikleri için mesai vardiyalı olur bizde. Vardiyalı olur. Hatta biraz e, kötüyü de söyleyeyim, bazen olmadık saatlerde vardiyamız olur. Mesela sabah dört e, sıfır dörtte gelinip on ikiye kadar çalışılabilir. Ama genel vardiyalarımız sekiz on altı, on altı yirmi dört, yirmi dört sıfır sekiz olur.
Özellikle yaz dönemlerinde oldukça yoğundur eminim.
Aynen, aynen. Hani uçaklar gündüz gelse o zaman biz de diyelim ki tamam gündüz e, çalışalım hep beraber ama olmuyor.
Doğru.
Yani ben de çok uzun yıllar e, gece vardiyalarına çalıştım yani mecbur çalışmak durumundayız. Lojman ise maalesef öyle bir uygulamamız yok.
Anladım.
Onu destekleyemiyoruz.
Evet, başka sorusu olan var mı? Değerli öğrencilerimize dönelim. Şuradan hemen ekranı.
Evet, bir arkadaş saat problem değil demiş.
Evet, çok önemli bir HAVAŞ. Çok çok kıymetli bir temsilcisi. Bence hazır kendileri buradayken değerli öğrencilerimiz sorularını sor, sorarlarsa bence çok çok iyi olur.
Evet, sanıyorum sunumunuz oldukça e, aydınlatıcı, açıklayıcı oldu. E, öğrencilerden çok fazla soru yok. E, mesai saati, lojman e, üzerinde birazcık yoğunlaşmışlar galiba, öyle görünüyor. Sanıyorum burada
Şu, şöyle kısa bilgi vereyim. E, HAVAŞ olarak, HAVAŞ olarak da e, uluslararası standartlarda e, eğitim vermekteyiz. Havaş'ta eğitim alan Türkiye'deki bütün e, diğer şirketlerde çalışma eğitimimiz geçerlidir. Oralarda da iş bulmaları mümkün oluyor isterlerse.
şimdi daha önce konuştuk biz sizle. Şimdi öğrencilerle de paylaşmış olalım. Benim de önceden bir havacılık kariyerim olduğu için aslında havacılık ne kadar önemli, bu sektörde ne kadar büyük bir yer kapladığını ben çok çok iyi biliyorum. Üstlendiğiniz kritik görev gerçekten havacılık sektörü için çok çok önemli. Yani öğrencilerimizin gelecekte sizle birlikte çalışmaları gerçekten onlar için çok büyük bir fırsat olur. Umuyorum bu fırsatı yakalarlar. Sanıyorum iki tane soru geldi, onları da soralım. E, alımlarınız ne zaman ve hangi hangi departman için olacak demiş bir arkadaşımız.
Tamam. Şimdi geçen sene biz normalde her sene alım yaparız. Geçen sene yine biz Ocak sonu Şubat başı gibi e, sınav ve mülakatla e, arkadaşlarımızı e, değerlendirdik. Eğitimlere başladık. Eğitimlerin tam ortasına geldiğinde malum Covid e, başlayınca arkadaşlarımızın eğitimine ara vermek zorunda kaldık. Akabinde tabii turizm de etkilendiği için o arkadaşlarımızla geçen sene çalışamadık. Lakin onların hakları baki olduğu için bu sene o arkadaşlarımızı e, geri davet ediyoruz. O arkadaşlarımızla çalışacağız. Bu sene yine alım yapamayacağız gözüküyor.
Evet.
Ha olur, sektör e, beklenmedik şekilde bir artış gösterirse zaten duyuruyor olacağız sınav tarihlerini.
Evet, zaten onunla ilgili bir e, soru gelmiş. E, başvuruları nerelerden takip edebiliriz diyor bir öğrencimiz.
Başvuruları şöyle, e, havas nokta net adresine girip e, C V bıraktıktan sonra zaten havuzdan biz e, C V ilerlemesi yaparaktan alıyoruz.
Hı hı.
Örneğin e, C V kendisi girdi bıraktı. Biz alım yapacaksak ilk önce havuzu inceliyoruz. Havuzdan C V'leri çağırıp kontaklarından e, bir hafta on gün en az öncesinde arayıp şu tarihte sınav olacak, gelmek ister misiniz diye soruyoruz. İsterse S M S gönderiyoruz ve sınava çağırıyoruz.
Evet, bir öğrencimizin bir sorusu daha var. Sınavların, sınavlar ne düzeyde oluyor diye sormuş. Herhalde zorluğuyla ilgili.
Doğru. E, Türkçe ve İngilizce olarak iki sınavımız oluyor. İki ayrı oturum halinde sabahtan ve öğleden sonra şeklinde. Türkçe daha ziyade genel, genel yetenek ve dikkat üzerine olur. İngilizce ise orta seviye, intermediate gibi diyelim olur. Okuma, yazma, gramer.
Dalaman Meslek Yüksekokulu Sivil Havacılık Bölümü öğrencisi olan bir öğrencimiz var. Diyor ki yolcu hizmetleri ya da harekat bölümü için personel alımı e, yapacak mısınız?
Dediğim gibi demin, yani şu anda e, turizmi tam net öngöremediğimiz için hayır diyorum. Lakin e, Nisan on ikisinde özellikle İngiltere ve Avrupa'da olumlu bir açılım olursa pandemiden kaynaklı ve e, ihtiyaç söz konusu olursa evet yapabiliriz. Ama şu anda hayır diyorum.
Evet, bir arkadaşımızın bir kişisel bir sorusu var. Daha önce başvuru yapmış kendisi. Tekrar başvuru yapmadığını ifade ediyor.
Hı.
Bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz diye soruyor.
Daha önce başvuru yapmış, tekrar başvuru yapamıyorum.
Evet.
Bu konuda nasıl yardımcı olabilirsiniz? Onu da şu şekilde e, söyleyeyim. Başvurusu olan kişi şu anda bir teknik sorundan kaynaklı başvuru güncelleyemiyor. Bu sebeple Dalaman D L M Ops, ben size atarım e, e-posta adresimizi.
Tamam.
E, oradan güncelleme yapmak isteyen arkadaşlarımız bizimle irtibata geçebilirler.
İsterseniz yazabilirim.
Veya benim kendi adresimi vereyim, oradan ben takip edebilirim zaten kendilerini. O şekilde yapalım.
Peki. Tamam.
Ama şeyi söyleyeyim, yani turizm sektöründe özellikle yabancı profil olduğu için ziyaretçiler İngilizce şart koşuyoruz. Yani o önemli.
Evet, başka sorusu olan var mı arkadaşlar?
Herhalde.
Sanıyorum. Ben çok küçük bir duyuru yapmak istiyorum. Ee, Ortaca Meslek Yüksekokulu Müdürümüz Profesör Doktor Umut Arıcı öğrencilerimizle buluşacak saat on yedide yine Zoom üzerinden. Öğrencilerin sorularını yanıtlayacak. Biz de yine bir toplantıda olacağız. Ee, öğrencilerimiz katılım gösterirlerse e, çok çok mutlu oluruz. Bunun da buradan duyurusunu şimdi yapmış olayım. Zaten bunun için de çok e, saat beşte olacağı için bir yarım saat kadar bir süre kalmış. Evet, sizin ilave etmek istediğiniz bir şey var mı Mehmet Bey?
Yani şunu söyleyebilirim. Sadece hani bir e, zamanında üniversite okuyup bitirdik. E, çok zaman geçti. Şu an tekrar öğrenciyim, tekrar okuyorum şu an ama arkadaşlarımıza tavsiyem şu olabilir. E, imkan varken kendinizi geliştirin. Özellikle dil konusunda e, bu gerçekten sizin için faydalı olacaktır. Bunu söylemek isterim.
Peki. Mehmet Bey, çok çok teşekkür ediyorum katılımınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ayrıca diyoruz.
Herkese iyi günler diliyorum.
E, çok çok sağ olun.
Görüşmek
İnşallah en kısa zamanda yine e, yüz yüze görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok
İnşallah. Ben de bekliyorum. Görüşmek üzere.
Tüm katılımcılara da çok çok teşekkür ediyoruz. Oturumumuzu burada sonlandırıyoruz. Az önce de söylediğim gibi saat on yedideki Zoom toplantımıza bütün öğrencilerimizi bekliyoruz. Görüşmek üzere.